Selamlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere elektriğin Mercedes'ini, yani Mercedes EQC 400 çekeceğiz. %100 elektrikli bir otomobil. Bizim çektiğimiz ikinci elektrikli otomobil olacak bu. Biliyorsunuz daha önce i3 çekmiştik, BMW i3 çekmiştik. i3'ten sonra ikinci kez %100 elektrikli bir otomobil çekeceğiz sizlere. Şimdi hep beraber Mercedes'in ilk elektrikli seri üretim otomobili olan EQC 400'ün detaylarına bakalım. Aracın ön tarafıyla başlıyorum, tasarımıyla, sonra gücüyle ilgili de bilgiler de vereceğim. Şimdi aracın önden elektrikli bir otomobil olduğu belli. Yani EQC olduğu belli. Bu arada bu araç EQC ama bu GLC'nin platformu kullanıldığını düşünülüyor ama Mercedes'in kendi açıklamasına göre bu araç tamamen elektrikli bir otomobil olarak tasarlandı ve farklı bir platform üzerine yapılandırdı. Yani GLC'nin platformu üzerine geliştirilen bir otomobil değil, tamamen yeni bir platform üzerine oluşturulan bir otomobil. Bunu söyledikten sonra hemen tasarıma bakıyoruz. Burada farın içindeki mavi çizgiler dikkat çekiyor. Biliyorsunuz tüm markalarda, tüm gruplarda elektrikli otomobilin simgesi mavi şeritler ya da mavi logolar diyelim. Mercedes de burada mavi farın içindeki mavi çizgilerle elektriği vurguluyor. Aracın farları bu arada bunu söyleyeyim, multi-beam LED, yani sadece S kasada standart multi-beam LED'ler, diğer bütün modellerinde Mercedes'in multi-beam LED aksesuar olarak paralı satılıyor. Ciddi de para. Bu araçta multi-beam LED var. Bunların hepsine değineceğim. Şöyle değineceğim. Bu araç arkadaşlar özel sipariş, özel ithalatla getirilmiş bir araç. Yani bizim tarafımızdan Almanya'dan kendimizin konfigüre edip kendimizin Almanya'dan Türkiye'ye getirdiği bir araç. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Yurt dışından nasıl ithal araç getirilir? Bununla ilgili de kapsamlı bir video hazırlayacağım. Burada da bu araçta yine o videoda anlatacağım sizlere gibi Özel ithalat kendimiz tarafından, tekrar söylüyorum, konfigürasyonu bizim tarafımızdan yapılıp bizim tarafımızdan ithalatı gerçekleştirilmiş bir otomobil. O yüzden araç çok dolu. Biz aksesuar listesini yaparken, siparişi verirken ne varsa aksesuar olarak hepsini bu araca ekledik. Araç çok çok dolu. İçeride hepsinin detaylarını vereceğim. Şimdi devam ediyorum. Araç dış tasarımı AMG paket. Dış AMG var, içi değil. O yüzden panjurunda çift çizgi var. Eğer bu araç EQC'nin standart donanımı, elektrik art donanımı olsaydı panjuru daha sık çizgilerle olacaktı. AMG olduğu için ön panjurumuz böyle. Hemen aracın teknik verilerinden de biraz bahsedeyim. Bu araç 408 beygir güç üretiyor. Aynı zamanda 765 Nm tork üretiyor. 0-100'ü fabrika verisi 5 saniye. Böyle bir araç için çok muazzam değerler. Gerçekten araba inanılmaz hızlanıyor, inanılmaz ivmeleniyor. İçeriden ve dışarıdan şimdi 0-100 videosu da yapacağız. Orada da göreceksiniz. Gerçekten muazzam bir gidişi var arabanın. Fabrika verisi menzili 420-430 kilometre civarında fabrikanın söylediği menzil, ama reelde bu arabanın İstanbul içinde bahsedeyim, gideceği menzil 350 kilometre civarında. Onun daha üzeri biraz hayalcilik olur diyelim, özellikle kış aylarında. Şimdi hep beraber şöyle bir yandan bakalım, bagaj hacmine geçelim. Oradan da arabayı içeriden anlatalım, hem de kullanalım ki o ivmeyi size yansıtmaya çalışalım. Jantlar 20 inç AMG jantlar, opsiyon. Bu da standart jant değil. Bunun bir büyüğü daha var, 21 inç, ama 21 inç jant olduğu zaman aracın hem biliyorsunuz sertliği artıyor, yani konfordan ödün veriyor. Hem de elektrikli otomobillerde jant çapı büyüdükçe menzil kısalıyor. Çünkü lastiğin dönüş turundan dolayı aracın gidebileceği menzil azalıyor. Yani bu 21 inç jantla 20 inç jant arasında menzil olarak yaklaşık 30 kilometre fark var. Biz o yüzden 20 inç AMG jantları tercih ettik bu aracın konfigürasyonunu yaparken. Aracın arka tasarımı bence çok güzel. Bu şimdi stopların yanarken halini, yani karanlıktaki halini de koyacağım. Aynı zamanda multi beam LED'in de yanarkenki halini de koyacağım. Arkadan biraz Cayenne'e benziyor. Yeni Cayenne'e bu bütün LED biraz Cayenne'i andırıyor. Özellikle gece Cayenne'i çok andırıyor. Gündüz tabii ki Mercedes olduğu belli ama bence arka tasarımı ön tasarımından daha güzel. Araba arkadan muazzam duruyor bence. Şimdi buradayken bagaj hacmine de bakalım hep birlikte.
Elektrikli bagaj tabii ki var araçta. Şimdi şunları şöyle bir koyayım. Bunlar kabloları arkadaşlar. Bu hızlı şarj ünitesi için gereken kablo. Yani bu AVM'lerdeki şarj ünitelerinde kullanacağımız kablo. 8 metre bu kablo. Bu da opsiyon. Normalde bu 4 metre geliyor. Biz bunu 8 metre olarak aldık. Daha uzun olsun kablosu diye. Bu da normal priz şarjı. Yani evden 220 volttan şarj edebileceğimiz, şöyle görürseniz normal prizini, onun kablosu. Bu da ev tipi şarj için gerekli kablo. Bagaj hacmi 500 litre. 500 litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Ya bu araba ağırlıklı şehir içi kullanılacağı için çok yeterli bir bagaj diyeyim. Niye ağırlıklı dedim? Ha, uzun yola gidilmez mi? Gidilir. Özellikle Marmara bölgesi, Ege bölgesi ya da bu tarafta İstanbul'dan Ankara'ya kadar olan kısımlarda artık belli mesafelerde şarj istasyonları var. Yani elektrikli otomobille uzun yola gitmek artık mümkün. Şöyle söyleyeyim. i3 ile Bodrum'a giden var mesela. BMW i3 ile, ki i3'ün menzili 200 kilometre civarında. Onunla işte buradan çıkıp Bursa'da şarj edip, Susurluk'ta şarj edip gibi Bodrum'a kadar gidenler var. Yani bu tarafta çok sıkıntı yok. Uzun yola da gidilebilir bu arada. Uzun yolda basmazsanız, yani 120 geçmezseniz 400'lü menzilleri görmeniz mümkün bu araçta. Dediğim gibi bagaj hacmi de yeterli. Ha, bu sınıf için, yani kompakt bir SUV için çok büyük bir bagaj hacmi değil ama aracın altının batarya olduğunu düşünürsek, ki burada da yine bir bölme var, bunda da çok büyük bir bölme değil ama stepne yok yine her zamanki gibi. Bu altta da küçük bir bölmesi var. Biliyorsunuz bu aracın altı komple batarya arkadaşlar. O yüzden de bagaj hacmi 500 litre. Evet, arka diz mesafesi ve baş mesafesi bütün araçlarda yaptığımız olmazsa olmaz testimiz. Şimdi baş mesafesinde sıkıntı var mı? Yani bir SUV için evet çok yüksek değil ama tasarım kupe tasarıma benzediği için bu da normal. Değiyor mu? Değmiyor. Yaklaşık 4 parmak kadar bir boşluk var. Yukarıda sıkıntı yok. Diz mesafesi yine keza yeterli. Koltuk çok geride. Çok geriye almıştım koltuğu. Ona rağmen bir karışta diz mesafesinde yer var. Bu arabanın iç tasarımı C serisine, işte normal sedan C'ye, GLC'ye çok benziyor. Ya içi platform farklı dedik ama koltuklar, işte iç hacim aşağı yukarı o sınıflarla aynı. Burada hemen arkadayken göstereyim. Araçta arka klima mevcut. Aynı zamanda arka ısıtma da mevcut bu arabada.
Bu arada araçta 4 koltuk ısıtma var. Önlerde hem ısıtma hem soğutma var. Arkada ısıtma var. Burada da Burmester ses sisteminin kapaklarını görmemiz mümkün. Aracın arkası yani yeterli, ideal bir oturum hacmi sunuyor. Bunlar da tablet için tablet bağlantı aparatı. Buraya arkaya tablet bağlamak isterseniz yerleri hazır arka tarafında. Bu arada son olarak şunu söyleyeyim arka tarafla ilgili. Burası işte panoramik tavan yok araçta. Bu araçlarda, EQC'lerde panoramik tavan seçeneği yok arkadaşlar. Sadece sunroof'la alabiliyoruz. Tavan yapısından dolayı panoramik tavan yok. Yani sadece alabileceğimiz tek opsiyon sunroof. Dolayısıyla arkası önüne göre biraz daha karanlık. Özellikle bu siyah tavan döşemesiyle birlikte diyorum. Hemen ön tarafa bakalım. Çalıştırıyorum. Şu an çalıştı araba arkadaşlar. Sıfır ses, sıfır emisyon, hiçbir şey yok. Kısaca hemen bir aksesuarından bahsedeyim. Dediğim gibi bu araba özel sipariş geldi. Kendimiz yaptık konfigürasyonunu, kendimiz getirdik. Şimdi sağ sol hafızalı koltuk, elektrikli koltuk mevcut. Ön koltuklarda ısıtma ve soğutma mevcut. Yani havalandırma da deniyor buna. Mevcut. Head-up display mevcut. Onun şimdi içeriden görüntüsünü çekeceğim. Head-up display'in sizlere. Navigasyon, command, çift büyük ekran mevcut. Direksiyon ısıtma var bu arabada. Şerit takip, kör nokta uyarı asistanı ve şeritten çıkıp şeride girme asistanı var. Yani araç bir aracı önde giderken onu devreye aldığınızda kendi sollayıp kendi tekrar şeridine dönüyor. Yani sollamayı falan da kendi yapıyor. Araçta TV falan da var. Dijital TV ama tabii ki Türkiye'de desteklenmediği için çalışmıyor ama biz aksesuar olarak onları da koyduk. Burmester ses sistemi var araçta. Arka ısıtma var. Onları söyledim. Air Balance paket gibi birçok aksesuar var. 5 bölge kamera var. Araçta 360 derece çevre görüş kamerası var. Burada mesela önünü, arkasını, yanlarını istediğimiz açıdan, istediğimiz şekilde görebiliyoruz. Burada da 360 derece olarak görebiliyoruz bu kameranın fonksiyonlarını. Anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, katlanır ayna gibi özelliklerin hepsi mevcut. Onları saymıyorum. Artık onlar özellik yani çok hani standart çoğu arabada olduğu için saymıyorum ama dediğim gibi şu an aklıma gelmeyen Distronic Plus var. Otonom sürüş var araçta gibi birçok aksesuar mevcut. Bu saymakla bitmez çünkü bu liste bayağı uzuyor. Bizde aksesuar listesi yaklaşık 3 sayfa civarında bu araçta aksesuar listesi var.
Fiyatlarına da birazdan kullanırken değinirim. Şimdi hep birlikte çıkalım. Hem şu aracın bu ivme 0-100 olaylarına bakalım. Hem de kullanım izlenimlerini biraz aktaralım. Evet, EQC Mercedes'in ilk seri üretim elektrikli. Şimdi yeni modelleri geliyor. Bu arada Mercedes dedim, hemen sizi dinliyorum diye atladı buradan.
Çok saygılı.
Evet. Başarılı bir araba. Şöyle yani elektrikli arabaya nasıl söyleyeyim, alışkanlığınız yoksa bile, hani şimdi ilk elektrikli arabaya bindiğinizde çoğu kişiye bir garip geliyor ya, bu işte olmuyor ruhu falan. Bu öyle değil yani, nedenini bilmiyorum. Mesela i3'te ben o şeyi bulamadım ya da Taycan'da kullandık mesela. Taycan'da da bu şeyi bulamadım ama bunda normal araba havası var yani, o çok sizi yadırgamıyor ama tepkileri, ivmesi yani gerçekten onlar çok güzel. Özellikle o ilk kalkarken verdiği tepki, yani dediğim gibi bu koca arabanın 0-100'ü 5 saniye ki bence çok iyi bir değer bu böyle bir araba için.
Şey güzel. Hem ivmelenmesi hem de <clears throat> arabanın dış dizaynıyla iç dizaynı rakibi yok yani. Bence yok yani. Çünkü Audi'yi de gördüm ben.
Evet, şimdi mesela Audi'de e-tron var.
Audi'nin arabasını da gördüm.
Bunun güzel bir noktaya değindin.
Gördüm.
Audi e-tron var bu arabanın rakibi. Evet, e-tron bence çirkin.
Evet.
Ya buna göre çirkin, öyle söyleyeyim. Ha tabii ki bu herkesin kendi fikri yani onu da beğenen olabilir, bunu da beğenen olabilir ama bana göre elektrikliler içerisindeki, şu an kompakt SUV'lar içerisindeki en başarılı, en prestijli, en şekli şemal düzgün araba EQC. Hem içiyle hem dışıyla. Ben bu arabayı beğendim.
Şimdi şöyle bir şey var. EQC apayrı bir tasarım.
Evet.
Audi'nin aracı normal diğer Q7'lerdeki gibi diğer tasarımlarıyla içi komple aynı.
Diğer SUV gruplarıyla evet, evet.
Yani kendi içlerinde.
İçinde de dışında da ben ya dışı yerde ufak farklılıklar var.
Dışında da
Evet, onun elektrikli olduğu anlaşılıyor ama %80 aynı diyelim.
ya tamam anlaşılıyor. %80 ama bu komple apayrı bir tasarım.
%80 ama bu dışarıdan evet, komple apayrı bambaşka bir araba.
İçi de dışı da komple ayrı bir tasarım yani.
Kesinlikle.
O yüzden benim hoşuma gitti yani araba.
Kesinlikle. Güzel bir de şey ya menzil de güzel. Şimdi baktığın zaman Taycan bu kadar menzili yok.
Evet yok.
Bu şimdi bunun üzerinde menzil Tesla'da var biliyorsun.
Ama Taycan'la bu aynı araba olmadığı için.
Yok yok, yani şimdi şöyle aynı araba değil.
Buna yapıştırdığın zaman direkt elektriği harcıyor ya, o yüzden diyorum.
Ha, ben şimdi neden Taycan'dan örnek verdim? Şu an Türkiye'de, şu an demeyeyim hatta, son 6 aydır, 7 aydır, 8 aydır Türkiye'de satılan iki tane Elektrikli otomobil var ağırlıklı. Taycan ve EQC.
Evet.
Diğer modeller tercih edilmiyor. Atıyorum şöyle söyleyeyim. Son 7-8 ayda Türkiye'de 100 tane EQC satıldıysa 2 tane e-tron satılmıştır Audi'nin.
Evet, doğru. Doğru.
100 tane Taycan satıldıysa 2 tane Tesla satılmıştır. Yani o anlamda ben Taycan'la bunu kıyasladım. Şu an elektrikli araçlarda tercih edilen 2 tane marka var ağırlıklı. EQC ve Taycan. Bu ikisine çok yoğun talep var ve şu an piyasada koşan bunlar. O yüzden ben yani millet onu alıyor bu ya da bunun arasında kalıyor diye onu örnek verdim.
Anladım.
Tabii ki sınıfları farklı. Aynı araçlar değil. Taycan spor bir otomobil, çok daha kuvvetli buna göre, çok daha gidiyor, iyi gidiyor. Bu biraz daha aile tarzı kompakt bir SUV. Ama çok keyifli ya, hiç ses yok.
Çok keyifli abi. <laughs> Ya.
Şu an gidiyoruz mesela, araba gidiyor mu gitmiyor mu?
Sadece lastik sesi var biraz.
Aynen, çalıştırdığında sıfır ses, hiç doğa dostu, sıfır emisyon falan, onların hepsi çok güzel. Bir de ilk bindiğimde ben de mesela böyle şey, buna değil elektrikli otomobillere ilk binmeye başladığımda ben de şey diyordum ya, işte böyle olur mu, ruhu yok, motor sesi falan, ama şimdi yavaş yavaş adapte oluyorum, alışıyorum elektrikli otomobile, keyifli gelmeye başladı. Normal araba artık nasıl söyleyeyim, eski geliyor teknolojisi.
Şimdi sen belli bir yaş grubuna geldin ya, anladın mı?
Gerçi evet.
Şimdi sen 18 yaşında olsan bu araba hoşuna gider mi? Motor sesi istersin, doğru mu?
Gitmeyebilir. Gitmeyebilir. Evet, böyle bağırsın istersin.
Şimdi 18 yaşındasın, kanın kaynıyor, egzoz sesi duymak istersin, <laughs> bilmem ne yapmak istersin.
Egzoz. Ha, böyle. <laughs>
Şimdi bu araba işte bak giydiğim <laughs> monta, ihtiyar tarzı, anladın mı?
Ve tabii şimdi bunda asla olmayacak işler onlar.
Yaşımız senin 40, senin yaşın 40, benim yaşım 50.
Öyle deme, ne var? Montum gayet güzel ya.
E şimdi bize tabii ki efendi efendi gidiyorsun, tın tın gidiyorsun. Ama gençler için öyle değil ki. Gençler egzoz sesi istiyor, motor sesi istiyor, motor gürültüsü istiyor.
Yani tabii onlar şimdi araba böyle kanını kaynatsın istiyor ama ben de şöyle bir şey söyleyeceğim. Gaza bastığında bunun verdiği tepkiyi de kusura bakmasın da onların arabaları, yani o arabalar da veremiyor. Mermi gibi gidiyor yani.
Ya tamam.
Çok gerçekten çok fena ivmeleniyor araba yani.
Şimdi birazdan döndüğün zaman bir yapıştır bak.
Bu arada şimdi şeyi söyledim. Hani bu araba özel ithalat dedik. Kendimiz getirdik dedik. Siparişini biz yaptık dedik. Bununla ilgili ya bu ithal arabayla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Araba nasıl getirilir? Kimler araba getirebilir? Hangi arabalar getirilebilir? Bunun kriterleri nedir? Bunlarla ilgili işte daha mı ucuza mal oluyor, daha mı pahalıya mal oluyor, avantajı, dezavantajı gibi bu yurt dışından araç getirme konusuna detaylı olarak bir videoda değineceğim. Yine Müftü abiyle beraber bunların hepsini anlatacağız size bir videoda.
O yüzden şimdi sadece bu arabanın da kendimizin işte özel ithalatı siparişle getirdiğimizi söyleyeyim. Hatta şimdi bundan sonra bir araba daha çekiyorum. Yani daha doğrusu bundan sonra yayınlayacağım. Onu da şu an çekiyoruz aynı zamanda. Bir tane Defender var. Land Rover Defender. O da yine özel ithalat ve o da çok çok dolu özel sipariş. Yine kendimizin getirdiği bir araba.
Türkiye'ye gelmiş en dolu Defender'den bahsediyor.
Aynen öyle, hani diyorlar ya kapıyı açıyor, araba o kadar dolu ki kapıyı açıyor, aksesuar dökülüyor diyorlar ya. Öyle, bu da öyle, o Defender de öyle. Yani eksik yok bu iki arabalar, bunda da onda da, çünkü genelde zaten yurt dışından getirilen arabalara çok fazla aksesuar ekleniyor ki bir anlamı olsun, kıymeti olsun, çok dolu. Çünkü bayiler bu kadar donanımlı araç getirmiyor. Çünkü fiyat çok yukarı çıkınca bayilerde satış kaygısı oluyor. Atıyorum şimdi araba, şimdi EQC'den bahsedeyim. Bu arabanın çıplak hali 70 bin euro. Almanya'sından bahsediyorum. Türkiye, yani vergisiz halinden bahsediyorum. Bu arada arkadaşlar bu araba elektrikli, %100 elektrikli olduğu için bu aracın ÖTV oranı %15. Şu an için ÖTV'si %15. Konudan konuya atlıyorum. Şimdi tekrar döneyim. Mesela 70 bin euro. Şimdi bu araba aksesuarlı haliyle 120 bin euro.
Evet.
Yani araba 70 bin, aksesuar 50 bin. Neredeyse bir araba parası kadar, bu arabadan bahsediyorum.
Bu arabadan bahsediyoruz. Genelleme değil yani, bu arabadan.
Neredeyse bir araba kadar da aksesuar var bu arabada. Yani bir araba fiyatı kadar da aksesuar için fiyat ödendi bu arabaya. Çünkü eksik hiçbir şey yok dediğim gibi.
Ya bu manyak bir araba ya.
Yani evet, manyak bir araba, güzel bir araba, dolu.
Yani gırtlak dolu bir araba ya.
Ya şu da olsaymış diyebileceğin hiçbir şey yok. Araba şıkır şıkır.
Hiçbir şey yok. Ya herkes böyle bir araba yapmaz yani. 50 bin euroluk aksesuarla araba yapmaz, konfigüre etmez yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Araba şey anlamında güzel. Dediğim gibi bu ithalat işinin detaylarına sonra değineceğiz. Bununla ilgili sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa da arkadaşlar bu videonun altına yazarsanız sorularınızı ve merak ettiklerinizi ben o ithalat, yani yurt dışından araç getirme videosunu çekerken de orada gelen soruları da o videoda yanıtlayabilirim. Bunu da belirteyim. Şimdi dönelim tekrar EQC'ye.
Öyle bir video çekersen ve soru beklersen çok soru gelir sana.
Yani varsa çok merak ya, ama aynı sorular varsa mesela merak ediyor ama mesela şöyle şimdi atıyorum 10 kişi aynı soruyu sorarsa bir kere cevaplayacağım ben onu.
Çünkü herkesin merak ettiği bir konu bu. Evet.
Genelde herkesten de aynı sorular geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi
Şundan bir yapıştır da görelim ne demek ya.
yapıştırayım bununla da, şu an önümüz biraz dolu. Yol bir açılsın.
Hı.
Durup hatta sıfırdan yapalım.
Evet evet. Ben de çekeyim.
Çünkü aynen öyle. Yani çok çok başarılı bir araba. Bununla ilgili de bugün biraz yoğun bir günümüzdeyiz. O yüzden kısa bir video yapıyoruz.
Çok da unuttuğum, atladığım şeyler olabilir. Araçla ilgili de merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz. Hakim olduğumuz, bildiğimiz bir araç EQC. Burada anlatmayı unuturuz belki ama sorarsanız elimizden geldiği kadar bilgi vermeye çalışırız araçla ilgili merak ettiklerinizi diyelim. Şurada uygun bir yer bulup ben bir 0-100 yapmak istiyorum. Şöyle.
O zaman ben de saniye tutayım o zaman.
Sen de
Ya tutayım bari. Dur.
tut, hatta ya videoda da tutarız onu da, sen de tutabilirsin. Şöyle bir yapayım.
1, 2, 3 dediği zaman başlayacağım.
Evet, şimdi şöyle görüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, şimdi tam durdum. Evet, başlıyorum. 1, 2, 3.
Abu. <laughs>
3.
Abu. <laughs>
Yüzü geçtik. Ben sana dur demeyi unuttum ama ekrana bakıyordum.
Evet, ben de diyeceğim ne zaman dur diyeceksin. Yani 5,5 saniye falan.
Yani çok
Resmen vurdu.
ya fabrika verisi 5. Ama o ilk ivmesi ya gerçekten arkadaşlar G kuvveti uyguluyor. Yani yapıştırıyor dedikleri var ya, yapıştırıyor koltuğa, gerçekten yapıştırıyor insanı.
Yapıştırdı işte.
Bu arada ben şu kamerayı almışken şeyi de şimdi head-up'ı görebiliyor mu kamera? Ona bakmaya çalışıyorum. Head-up'ı görebiliyorsa size head-up display'ini de göstermeye çalışıyorum. Açıları bakıyorum. Sanırım kamera head-up görmüyor. Evet. Öyle bir şey var. Kamera head-up algılıyor. Şimdi görüyor, evet. Evet, head-up display'ini de şöyle göstermiş olayım size. Bu cama yansıtma olayını, hız ya da işte navigasyon bilgileri gibi durumları. Bu da bu araçta opsiyon olarak sunuluyor.
Bak koku yeri de var ha.
Evet, orada da Air Balance, burada onu da göstereyim. Air Balance paket de var araçta. Yani Mercedes'in koku paketi de var. Oraya parfümü yerleştiriyorsunuz. Araç içine sürekli koku veriyor. Öyle bir aksesuar da mevcut bu arabada. Evet, şimdi anlatacağımızı anlattık araçla ilgili.
Ya çok da anlatılacak şey var da.
Çok da çok anlatılacak. Tabii şimdi elektrikli otomobille ilgili bambaşka hani
Apayrı bir mecra ya.
söylenecek tabii apayrı bir gündem yani apayrı bir video olur elektrikli otomobilden ama biz şimdi bunu kısa kısa böyle anlatmak istedik. Aracı da çok değinmedik, farkındayım. Biraz farklı şeylerden konuştuk bugün. Aracı çok anlatamadık ama genel olarak şunu söyleyeyim. Performans çok iyi. Konfor gayet iyi. 20 inç jantlı olmasına rağmen çok konforlu bir araba.
Menzili güzel.
Sonuçta bir Mercedes dediğimiz gibi.
Menzil kesinlikle yeterli, özellikle şehir içinde yeterli. Ama uzun yolda da dediğim gibi gidilebiliyor. Bu arada onları söylemeyi unuttum. Araç 40 dakikada hızlı şarj ünitelerinde %90 oranında şarj oluyor. Yani AVM'lerde ya da istasyonlardaki şarj üniteleri hızlı şarj üniteleri arkadaşlar. Dolayısıyla bir AVM'ye ya da bir istasyona girdiğinizde 40 dakika gibi bir sürede, yani girip bir yemek yiyip bir kahve içtiğiniz sürede araç %90 oranında kendini şarj edebiliyor. Yani bu ne demek? Ben buradan çıktım, bu araçla Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya giderken bu arada İzmit'te var, Berces'te de var. Bir de Bolu'da Highway Outlet'te hızlı şarj üniteleri var arkadaşlar, elektrikli araçlar için. Mesela ben çıktım buradan Ankara'ya gidiyorum. Bolu'da girdim Highway Outlet'e. Aracı taktım şarja.
Kahve, çay içene kadar
Girdim, bir kahve içtim, bir çay içtim ya da bir şeyler yedim.
yetti.
45 dakika yetti. Araba %90 doldurdu. Ben Ankara'ya devam edebiliyorum. Yani dolayısıyla uzun yol konusunda da sıkıntı yok ve şu anki halinde, şu an daha elektrikli şarj üniteleri her yerde yok. Daha çok altyapısı gelişmemesine rağmen dediğim gibi Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi ve İstanbul'dan Ankara'ya kadar olan kısımda, İç Anadolu bölgesine kadar bir problem yaşamazsınız şarj noktaları ile ilgili. Ama tabii Ankara'dan sonra Anadolu'da ben uzun yollarda, şehir içlerinde mutlaka her şehirde vardır diye düşünüyorum.
Yani AVM'lerin hemen hepsinde var.
Yani evet hemen hemen hepsinde vardır ama yani Ankara'dan sonra özellikle Anadolu'da uzun yolda istasyon, yani şarj istasyonları olduğunu düşünmüyorum. Varsa da altına yazabilirsiniz. Burada var, şurada var gibisinden. Benim bir
Ya zaten uygulamaları var. Böyle bir araç aldığınız zaman uygulama var.
evet, bunun
Nerede hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor, hangi benzin istasyonunda elektrikli şarj var, hızlı mı, normal mi? Bunların hepsinin zaten uygulamaları var yani. Uygulamada var.
aynen öyle. Müfit abi çok güzel değindi. Benim atladığım bir şeyi Müfit abi hatırlattı.
Ben bir ara araştırmıştım bu şeyi alacağımız zaman. Neydi? Smart.
Smart EQ alacaktık biz bir ara.
Uygulamasını indirmiştim, bakmıştım.
Şehir içinde binelim diye. Onun menzili çok kötüydü. Yani 120-130 kilometreydi menzili. O yüzden vazgeçmiştik. Almamıştık. O zaman evet bakmıştık. Dediğim bunun e-şarj, Voltran gibi işte bu şeyler var. Şarj istasyonları sağlayıcılar var. Bunlar da Müftü abinin dediği gibi aplikasyonunu indiriyorsunuz cep telefonunuza. Hangi şarj noktalarını görebiliyorsunuz. Hangisi aktif, hangisi çalışmıyor, onların hepsini görebiliyorsunuz. Müftü abi de güzel bir hatırlatma yaptı diyorum.
Elektrik konusunu yavaş yavaş toparlıyorum. Arabada gayet güzel, hani her anlamda başarılı. Yol tutuşu, performansı, menzili, konforu gayet ideal bir araba. Bence şu an fiyat kalite olarak baktığım zaman şimdi Taycan çok pahalı ya.
Evet.
Şimdi bu araba baktığın zaman fiyatına göre verdiğine karşı aldığınıza göre bence elektrikli arabalar içerisinde fiyat performans olarak en mantıklı araba EQC.
Evet.
Yani çünkü 600-700 bin liraya alacağınız arabalardan bu verimi, bu menzili, bu aksesuarı, bu konforu alamıyorsunuz. İşte Porsche'ye falan çıktığınız zaman 2 milyonlara gidiyor fiyat. 1 milyon bandında, yani 1-1-200 bandında alabileceğiniz işte EQC'ler var ki yani bu paraya dediğim gibi en mantıklı fiyat performans olarak en mantıklı araba Mercedes EQC bana göre, benim fikrime göre ki ben Mercedes'te sevdiğim için öyle söylemiyorum.
Evet, bence de tek geçerim.
Gerçekten yani hepsini kıyasladığınızda en mantıklı bu gözüküyor diyorum. Videomuzu noktalıyorum. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda Defender'la yine özel ithalat kendi getirdiğimiz dolu Defender'la görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.